Sevgili müşterilerimiz, şu anda başka bir müşterimize servis veriyoruz. Ailemiz 3 günlük uyuz tedavisini bitirdi. Uyuz tedavisinin son aşamasında yataklarını sterilize ediyoruz. 140 derecelik kızgın buhar ile. Eğer herhangi bir şekilde yataklarında canlı akar kaldıysa kızgın buhar yardımı ile onlara hijyen desteği veriyoruz. Uyuz tedavisinde en önemli şey çarşaf, yastık ve yorganların tedavi sonrasındaki sterilizasyonudur ki canlı akar kalmasın.